Sevdim seni. Hem de daha önce hiç sevmemişçesine sevdim. Düş gibi, hayal gibi yani. Umutsuzluğumun içindeki acabalar kadar, hayatımdaki pişmanlıklar kadar sevdim. Şimdi ise bak gidiyorum. Hiçbir şey yaşanmamış gibi. Rüya gibi, düş gibi yani. Güne başlamak için uyanmış bir bedenin sersemliği gibi gidiyorum. Gidiyorum akşamları iple çeker gibi. Artık kadehlerimde yaşatacağım seni. Sigaramın dumanında soluyacağım. Ve hayalinle sevişip sensiz sabahlara uyanacağım. Hep tebessüm ile anacağım yüreğimdeki yeri dolmaz hatıraları. Biliyor musun? Herkes isterdi seninle yaşamayı. Oysa ben ne çok isterdim seninle ölmeyi. Sevdim seni. Hem de daha önce hiç sevmemişçesine sevdim. Düş gibi, hayal gibi yani. Umutsuzluğumun içindeki acabalar kadar, hayatımdaki pişmanlıklar kadar sevdim. Şimdi ise bak gidiyorum. Hiçbir şey yaşanmamış gibi. Rüya gibi, düş gibi yani. Güne başlamak için uyanmış bir bedenin sersemliği gibi gidiyorum. Gidiyorum akşamları iple çeker gibi. Artık kadehlerimde yaşatacağım seni. Sigaramın dumanında soluyacağım. Ve hayalinle sevişip sensiz sabahlara uyanacağım. Hep tebessüm ile anacağım yüreğimdeki yeri dolmaz hatıraları. Biliyor musun? Herkes isterdi seninle yaşamayı. Oysa ben ne çok isterdim seninle ölmeyi.